Merhabalar, Aktüeller isimli kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 3 Nisan 2020 Cuma günü BİM Market'e gelecek olan aktüel ürünleri canlı olarak inceleyeceğiz. Ürünlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Şimdi ürünlerimize geçelim. İlk ürünümüz 7 parça porselen çerezlik seti. 6 küçük ve 1 büyük porselen kaseden oluşan çerezlik setimiz. Toplam 7 parça. İki çeşidimiz mevcut. Kilimli desenli ve çiçek desenli olanı. Bunun fiyatı 22,90. Gördüğünüz gibi kaliteli ve şekli güzel bir ürün, kullanışlı bir ürün. İkinci ürünümüz Tefal Wok Tava derin sos tavası 28 santim genişliğinde ve kaliteli bir ürün. Bunun fiyatı ise 79,90. Gördüğünüz gibi bayağı bir derin. Üçüncü ürünümüz çocuklar için yer karosu 9 parça antibakteriyel malzemeden üretilmiş 27,90. Diğer ürünümüz sırt çantası, küçük kullanışlı bir sırt çantası. Güzel kaliteli bir kumaştan üretilmiş, su geçirmez kumaş. Bunda da iki çeşidimiz mevcut. Bu ve bu olmak üzere. Bunun fiyatı ise 14,90. Diğer bir ürünümüz Mega Hurç, derin büyük hurç. 50 cm derinliğinde, 50 cm eninde, 100 cm boyunda. Bunun fiyatı ise 7,95. Bunun da kaliteli bir kumaştan üretildiğini söylemek istiyorum. Özellikle inceledim. Şöyle açıp kamerada göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi kumaşı kaliteli. Diğer bir ürünümüz ise vakumlu hurç seti. 3 tane vakumlu hurç içinde mevcut. 3 farklı boyda. Gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı ise 14,90. Şöyle çıkartıp plastiğini göstermek istiyorum size. Üretildiği plastik naylon, kaliteli bir naylon. Esnek bir naylon. Elinizle tuttuğunuzda belli oluyor. Kapak kısmı. Diğer bir özelliği ise uç tarafının ise kilitli, cırtlı bir kilit sistemine sahip olması. Dediğim gibi bunun fiyatı 14,90. Başka bir ürünümüz çocuklar için ilk arabam. 18 ay ve üstü çocuklar için üretilmiş. Pilsan marka. Özelliklerini burada görüyorsunuz. Kornası mevcut. Bunun fiyatı ise 37,90. Güzel, bu da kaliteli bir ürün, kullanışlı bir ürün. Kurulu olmadığı için açmadım. Başka bir ürünümüz bayanlar için taşlı keten ayakkabı. Keteni güzel. Altını inceledim. Altı güzel. Gördüğünüz gibi esnek bir malzemede, yumuşak bir malzemeden üretilmiş. İçi yumuşak, ayağınızı ağrıtmayacak şekilde. Üstü ise taşlı, süslü. Bunun fiyatı ise 16,90. Başka bir ürünümüz şişme yatak.
Bunu kurma, açma ve deneme fırsatım olmadı ama ağırlığından anladığım kadarıyla kaliteli bir malzemeden üretilmiş ve kaliteli bir ürün. Diğer bir ürünümüz çift taraflı pompa. Bunun fiyatı 19,90. Buradaki en önemli ürünlerimizden biri baza altı kutusu. Bunun fiyatı ise 12,90. Boyutlarını görüyorsunuz. 50 cm, 40 cm, 19 cm yüksekliğinde. Şöyle göstermeye çalışayım. Sert bir mukavvadan üretilmiş. İç yapısı sert mukavva, dışında ise kumaş bir malzeme mevcut. Başka bir ürünümüz çocuklar için salıncak. Demonte salıncak çocuklar için, küçük çocuklar için ön tarafındaki koruma, arka tarafındaki yaslanma ve kemer mekanizması. Üçüncü parça ana gövde ise tamamen ipiyle beraber oturma kısmı. Bunun fiyatı ise 39,90. Diğer bir ürünümüz çocuklar için yine oyuncak puset. Bunun fiyatı ise 14,90. Son ürünümüz ise çocuklar için tahterevalli. Bunun fiyatı ise 59,90. 108 santim uzunluğunda, 60 santim yüksekliğinde, 45 santim genişliğinde oturma yeri var. Tutma ve oturma yerleri kaydırmaz özellikte yapılmış güzel bir ürün. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.